Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kahve yapıyoruz.
Evet.
Bir dakika.
Bence bu kadar yeter diye düşünüyorum süt.
Şey Evet arkadaşlar, kahve yapıyoruz dediğim gibi.
Karamel döküyorum.
Şimdi kahvemiz için öncelikle gerekli olan şey, tarifini biliyorum ben.
Hadi bir dakika. Çırptıktan sonra.
Tarifini bildiğim için sorun değil.
Ben de bu benim hiç bilmediğim bir şeydi.
Aslında telefondan bakıyordum ama iki kere yaptım.
Elmas bir şey diyeceğim.
İlkini yanlış yaptım. Sonra 2 gün sonra bir daha yaptım. O doğru oldu. Şimdi tekrar yapacağım. Çok güzel oluyor.
Bir şey diyeceğim.
Ne? Şeker yerine karamel var ama.
Normalde şey adı ne?
Saçımı toplayalım arkadaşlar. Saç gitmesin hiç. Ya topuz yapsak nasıl olur?
Hadi ya. Çıkmıyor ki, biraz aşağıya insin. Karamel çok güzel. Ben bayılıyorum. Yani ben karamelden asla vazgeçmem çünkü karamel benim en çok sevdiğim.
Arkadaşlar bunu karamel yerine çikolata soslu falan da yapabilirsin ama öyle birazcık ağır olabilir belki.
Bizde karamel sosu var.
Evet, çikolata sosu bir alacağız ama alamadık hiç.
Iy.
Almadık daha doğrusu, alamadık değil, almadık.
Şunu sıkayım.
Arkadaşlar bu arada süt köpüğü yapıyor Ayşe. Süt köpüğünü de kendiniz yapmayı biliyorsunuzdur. Hemen onu da göstereyim size. Bakın süt köpüğü böyle yapılıyor.
Elimle sıkamıyorum, çok sert.
Tamam ver ben sıkayım.
Yardımcı olun.
Ver. Ver.
Bu arada doğum günüme son 6 gün arkadaşlar.
Ver Ayşe.
Haftaya perşembe.
Ver ver.
Oldu, tamam.
Olduysa okey. Şimdi arkadaşlar yapmak için ben tabii etrafını çok kirletmek istemediğim için şuraya şu peçete koyuyoruz.
Bakın arkadaşlar, sütün rengi değişiyor. Gördüğüm şekilde karamel rengi alıyor. Çünkü neden derseniz karamel katınca bu renkte oluyor.
Tamam arkadaşlar. Bu temiz değil mi?
Birazcık
Tamam, temiz olmasa zaten burada olmaz arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar hemen geliyorum.
gayet köpürdü ama ben biraz daha bundan koyacağım. Karameli bol koymak istiyorum.
Arkadaşlar şimdi 4 yemek kaşığı sıcak su ve 3 yemek kaşığı karamel. Ama ben 3 yemek kaşığının yarısıyla koyuyorum.
Ama şimdi ha.
Yani 1,5 yemek kaşığı falan oluyor.
Bu arada alabilirsin.
Şimdi bunun içine sıcak sumu koyacağım. Bunun için de sosunu yapıyorum.
Tamam, ne oldu?
Bunun için de kahveye ve sütümü karıştıracağım.
İçinde kaldı. Ya bir tanesini daha kırdım deme ağzına.
Ayşe onu kırık olanı almış olmayasın.
Hayır, yenisini aldım. Babanın aldığı yeni aldım yani. Anlayacağım. Ama anlatamıyorum sanırım sana. Bak içinde kaldı.
Köpük o zaman. Şimdi arkadaşlar bunun içine sıcak suyu yaklaşık olarak 4 yemek kaşığı şeklinde koydum.
Yo, bu takılır ya. Neyse artık elimi soktum, ne yapayım?
1 2
Ya süt köpüğünden göremiyorum ben hiçbir şeyi.
3
Ah. Elim.
4. Şunu da dökelim arkadaşlar. Burada bir çay kaşığı kadar kalmıştı diyecektim. Bayağı kalmış. Ama olsun, sorun değil.
Ben şöyle bir iş yapıyorum ki.
Suyu severim. Sosu olsun. Arkadaşlar burada bardak için bunu ben en son yıkadığım için biraz kötü olmuş ama olsun. Böyle bir büyük bardağa ihtiyacımız var. Bakın büyük bir bardak. Zaten genel olarak hep bu bardaklar.
Tamir ettim gibi. Gibi gibi diyecektim ki.
Sonra arkadaşlar karamel sosumuzdan 3 kaşık koyuyoruz.
Gibi gibi.
Onun için bir tane yedek.
Yine mi? Ya Rabbim ya.
Ama ben karamel sosunu tam koymuyorum. O yüzden az koymuş oluyorum.
Ay durun çıkalım. Acaba neden girmiyor? Sinir edeceğim bir yere kesinlikle.
Şimdi ben bununla koyacağım arkadaşlar. Yok, şuna koyacağım. Bunun için az az koyacağız ama.
Süt köpüğünden ben hiçbir şey göremiyorum ki.
İnşallah gelir ama. Arkadaşlar çok zor bir olay bu.
Bir tane daha vardı, onu da kırdık sanırım.
Bunu sıkması.
Elif Naz emeği ufak Buralarda elim falan battı yani.
Ben bu kadarcık koyuyorum arkadaşlar. Çok koymuyorum ben.
Bu ne biçim bir... Basit olunca işte böyle basit yapılanlar genelde kırılıyor. Esas olanlar zor olanlar ya.
Bunun içinde kalsın.
Gerçekten ya, ben bunu ne yapayım Elif Naz yani.
Yapan sensin, bilmiyorum.
Neyse. Ben şöyle yapayım.
Bu arada arkadaşlar süt köpürtmeyi isterseniz yapın. Yani istemezseniz süt köpüğü sevmiyorsanız yapmayabilirsiniz. Ben sadece sevdiğim için yapıyorum. Yoksa ben de yapmam.
Ay ya.
Birazcık daha koyuyoruz.
Ben en iyisi bu mutfak işlerine fazla girişmek istemiyorum.
Birazcık da yağ sıkalım. Evet, böyle daha hızlı geliyor ama çok zor.
Acaba şöyle şöyle.
Şöyle bir destek alınca hafif.
Ha, yine gitti.
Sadece kaymasın diye.
Ben anlıyorum da.
Tamam, karamel işimiz bitti arkadaşlar.
Sanırım bunu böyle yapmamı
Karamel biz bu kadar koyuyoruz. 3 yemek kaşığı kadar.
Elif Naz yok oldu diyecektim.
Bu karamel yerine başka soslar severseniz kullanabilirsiniz.
Bana şuradan bir şey var ya. Ya şey ver.
Ne vereyim?
Elif Naz.
Ne?
Peçete.
Aha.
Sıvıyken de gitti ya. Durun.
Olduğu kadarıyla yapacak bir şey yok.
Bakalım çok güzel.
Şimdi arkadaşlar bunun içine birazcık şeker katıp bunu iyice karıştırıyoruz.
Hadi be. Çok güzel beceriyordum be.
Şekerimizi alalım. Gelelim. Şimdi arkadaşlar çırpıcıyı bulmam lazım.
Uy. Evet, çok iğrencim ama bunu yapmak zorundaydım.
Arkadaşlar bakın. Bizim evimizde şöyle çırpıcılar var.
Ha, yam yam yam.
Küçük.
Çok güzel.
Büyüklerin küçüğü. Şeker koyacağım arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı ben bundan yarımşar yarımşar koyacağım. Yani şu kadar için tam doldurmadan koyacağım. Ve arkadaşlar bunda zaten şu kadar şu kadar dolduruyorum.
Öş.
İçi tam dolu olmuyor.
İğrenç.
Ondan sonrasında koyuyoruz arkadaşlar.
İğrenç.
Bu buraya dolsun.
İğrenç. Bu arada ben de şimdi kaşıkla köpüklerini almaya çalışıyorum.
Dursun. Şunu içine koyalım. Bunu iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Şekerler falan iyice eriyecek.
Şöyle köpükler düştü.
Arkadaşlar bu arada kahve için filtre kahve yapmanız gerekiyor.
Bizim oldu.
Ya da sıcak su arkadaşlar. Hani pütür pütür Davidoff falan oluyor ya.
Oluyor.
Ondan katıp onu eriteceksiniz. Ben daha önce yanlışlıkla pütür pütür olan kahveden, yani normal hazır olmadan önce kahveden koydum. Çok kötü oldu. Çok kötü, çok kötü, çok kötü oldu. Arkadaşlar böyle rengi böyle sarımsı, turuncumsu bir renk alacak.
Biliyorum. Oha. Bir benimkine bak, bir seninkine bak.
Bunun da şekerleri falan iyice eriyecek.
Çok iğrenç bir kahve. Bu arada sana köpük kalmadı diye demiyorum.
Ya full koyma kendinkine.
Tamam, sence de zaten sınırlı kaldı.
Yeter o kadar.
Çok fazla.
Şimdi arkadaşlar bu kadarı
Ve arkadaşlar gördüğünüz şekilde köpüğümüzü yaptık.
yeterli. Kafamı çarpacağım diye şunu kapatacağım.
Köpüğümüzü şöyle gösterebilirim ben size.
Ah, arkadaşlar kapatamadım ya.
Hop şöyle. Çok güzel bir köpüğümüz oldu.
Şimdi bir tane su bardağı alıyoruz. Süt nerede?
Biraz katı olabilir.
Süt tamam. Süt var bayağı var.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar
geldik kahvemizi katmaya.
kaşıklarımızı çekelim.
Oy.
Kaşıklar şurada kalsın.
Gene oluyor çok.
Peçete var arkadaşlar, o yüzden koyuyorum bu kadar rahat.
Ben niye yapmayı unuttum biliyor musun?
Şimdi arkadaşlar 1,5 su bardağı süt koyuyoruz.
Bir şey söyleyeyim.
Allah biraz.
Ben yok. İki sakarlık yaptım şu ana kadar.
Yarım su bardağı. Pek yarımı geçti ama.
Aslında ben bu mutfak işlerinde bayağı iyiyimdir. Ama çok fazla kırıp döküyorum. Neden bilmiyorum. Yanlışlıkla. Herkesin yanlış.
Şimdi arkadaşlar kahvemi getirip kahveye yarım çekil.
Çok fazla şey katmayacağım şeker. Çünkü zaten
Şekeri vermeseydin fazla koyayım. Karamel olduğu için evet güzel oluyor.
karamel olduğu için
Şimdi arkadaşlar bir su bardağına şöyle şu kadar falan kahve koyuyoruz ama bu biraz fazla mı oldu?
fazla şeker istemiyorum. Bu da ben ne kadar beceriksiz bir insanım ya.
Bir dakika, şunu şuracık şuraya dursun bu.
Biraz verirsen yani. Yok, o kadar mı bıraktın? Çok fazla Ayşe, 4 bardaklık var.
4,5 bardaklık yapmışım kahveyi. Sıcak sıcak sıcak.
Sen onun içine ne kattın ya?
Bir şey katmadım. Eyvah döktüm. Döktüm. Çok azıcık döktüm.
Tam dökeceğim.
Arkadaşlar şimdi ufak bir sorunumuz oluştu ve şuraya hafif döktük ama
Oh. Ben bunu nasıl içeceğim ya da ben bunu nasıl taşıyacağım diyeyim.
tamam, burada iz olmasın. Tamam. Şurada pislikleri de pislik arkadaşlar işte.
Çok güzel oldu bu. Gerçekten süper.
Ben pimpirikli bir insanım. Şimdi bunu da karıştırıyoruz arkadaşlar birazcık. Bunu çok karıştırmıyoruz. Bunu öyle birazcık şey olsun diye karıştırıyoruz.
Çok güzel oluyor ya. Bayılıyorum, bayılıyorum. Ben ne yapacaktım?
Şimdi arkadaşlar bunu karıştırdıktan sonra şu sosumuzu bunun içine dikkatlice döktük.
Karamel şey. Bakın şimdi arkadaşlar.
Biliyorum arkadaşlar bu fazla görünüyor ama bundan tam bir bardaklık çıkıyor.
Bir dakika.
Ve arkadaşlar dökerken lavabonun üstünde dökmeniz önemli. Rica olunur, tavsiye edilir. Çünkü yoksa her yer göl oluyor. Daha önce denemedim, göl olur. Çünkü lavabonun üstüne dökerken lavaboya dökülüyor.
Arkadaşlar bu mis gibi kahve oldu arkadaşlar. Böyle sütün kahve katılmış gibi bir şekli. Arkadaşlar şimdi ben bunu lavabonun üstünde dökeceğim.
Çok kötü olduğunu biliyorum. Ama
Çok fena arkadaşlar. Bunu dökmesi ölüm.
bunu yapmak zorundaydım maalesef.
Şimdi buraya bir peçete ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle bir peçete ayarlayalım şuraya.
Evet.
Ki hemen silebilelim.
Çok mantıksız bir şeye benzettim. Yani böyle yürümüş, ayağa kalkmış, sanki yürüyor gibi kahvenin üstünde. Çok mantıklı bir gerçekten. Ama çok güzel oluyor yani. 2 dakikada yapılıyor. 12 dakikada yapmışım da ben ona 2 dakika diyeceğim. Çünkü biz biraz sorun yaşadık şu gibi. Göstermeyeceğim daha fazla. Ama bu kadar.
Öncelikle elinizi silin arkadaşlar. Sonra bardağın etrafını
Arada bir elinizi silebilirsiniz ya da yıkayan yapmam gerek.
şöyle arada bir etrafını.
Şimdi ben bunun tadına bakacağım. Biliyorum ki tadı.
Tadı mükemmel arkadaşlar. Köpüğünü yapacağım şimdi. Ya köpüğünü koyacağım. Köpük koyma yöntemi bunu deneyeceğim.
Tadı gerçekten süper.
Onu da peçetenin üstünde deneyelim en iyisi. Köpük nerede arkadaşlar? Sütü kaldıralım.
Çöplerimi kaldıralım arkadaşlar. Biraz da buraya katabilirsiniz çünkü gerçekten acayip acı oluyor.
Köpük nerede?
Köpük burada da köpük köpüklükten çıktı. Bundan köpük olur ki bu köpük zaten.
Hop, üstü bir şey olduğu için köpük bu böyle. Arkadaşlar şunu hafif şöyle tutarak.
Çok güzel. Bir de arkadaşlar sırada yapacağım şey film izlemek. Filmi de açacağım şimdi ben. Ne filmi izlesem ne filmi. Ay, evet, videoyu burada bitiriyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.
Köpüğü gelmedi arkadaşlar hiç.
Bu kahve yaptığım videosunu biliyorsunuz. Bir önceki kahve yaptığım videosu vardı.
Arkadaşlar bunları yıkayıp koyalım.
Ve onu 13 like ne vermişim? 3 like'ı geçti. Ben de bu yüzden 5 like oldu hatta. Ben de bu yüzden böyle bir video çektim.
Arkadaşlar şunları da bir makineye koyalım.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar biraz uzun sürüyor.
Görüşürüz.
Orada onun donmasını bekliyorum. Şunları da yıkayalım. Durulayalım. Tamam. Makineye yerleştirebiliriz. Arkadaşlar siz de yaptığınız bir şeyi makineye yerleştirebilirsiniz. Yerleştirin hatta. Şimdi kenarına da birazcık silmemiz gerekecek. Çünkü birazcık kenarına aktı. Karamel sosu nerede? Şunu da kaldıralım arkadaşlar yerine. Karamel sosunu alalım. Ha, oraları dağıtmış. Oraları bir toplayalım. Sonra tadına bakalım. Elimizi bunu kullanırız arkadaşlar. Şimdi köpükle üstüne bir şeyler yazalım. Arkadaşlar böyle siz isterseniz bardağı süsleyebilirsiniz. Ben buraya böyle değişik bir şekil oluşturuyorum. Yıldız gibi bir şey oldu.
Yıldız oldu arkadaşlar bu. Bildiğiniz yıldız oldu. Şimdi bunun kapağı nerede? Evet, tamam, kapağı burada. Ayşe tabii kendi yaptığı yerleri toplamadan gitti. Onları buraya toplattırdı. Ay, yoruldum konuşmaktan yoruldum arkadaşlar şu an. Çok konuştum ama sığdıramıyorum buraları. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tadına bakabiliriz. İnşallah şekeri beyaz değildir. Çok güzel arkadaşlar. Denemelisiniz, size tavsiye ediyorum bunu. Bakın size şu üstten görünümünü göstereyim arkadaşlar. Yıldızı göstereyim. Mükemmel olan yıldızımı. Yıldız oldu arkadaşlar. Şurası olmasaydı, şurası şöyle olmasaydı yıldız olmuştu. Evet arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.